Aşağıya. Ay cana bak. Cana bak. Aman tanrım. Şöyle yapsın.
Gel bak görüş veriyorum. Ceren.
Nereye gitti o? Alev atışı. Aldım ya. Of ya.
Onun farmını neden alıyorsun göt?
Yanlışlıkla aldım. Çalıda. Yo, çalıda değil. Cyber. Gitmişlerdir onlar. Alt koridorda dikkatli ol anneciğim.
Allah.
Nereye gideceğiz?
Duygusu neymiş öğrenmelisin artık acıyı
Aman tanrım. Tut onu.
Sen görmelisin aşkı gerçek sahibinde.
Tut onu. Yap bir şeyler.
Dur yavaş bilirsin gelsin.
Oha, yumurtası var. Tutun onu. Ay aşağı dur, geleceğim şimdi.
Gelme gelme.
Geleceğim. Ya da gelmeyeyim. Aa, bana daldı Esma. Ne yapacaksın Link? Link.
Abartmasam mı acaba? Bak.
Ölmedi. Anam yok. Döv onu. Hiç durmadan döv.
Ceren. Kule bende.
Ne?
Ceren'cim. Canım benim. Alev atıp çat şunu artık.
Aa! Yok. Tamam.
Oh, öldüm.
Ah!
Gel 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 gel.
Ultim yok. Tuttum onu. 10 saniyem var.
Ay amına koyayım.
3 saniyem var.
Çık çık çık.
Ya çok güzel bir hareket yapacaktım.
Ama yapamadım. Ben
Öldü, öldü. Ölmedi, ölmedi.
Bye bitch.
Öldü, öldü. Ölmedi.
Duygusu neymiş öğrenmelisin artık acıyı derinden. Yallah peşimden.
Aman tanrım. Link Blues'unda. Ice mı? Bana geliyor. Tut onu.
Çık çık. 2 dakika çık da bir düzgün bir ultiyle gidelim canım benim.
Tamam. <laughs> Giremedi.
Üf. Ya! Benim hakkımda. Ya! Ya! Of ya!
Yok.
Gidiyorum ben.
Helal.
Ona güvenirsen böyle olur.
Helal.
Geliyorum, arkandayım.
Ultim var, flash'ım var.
Benim de ultim var.
Bekle, beni bekle.
Tamam, önden git. Ne yapacaksın? Tutacak mı? Ne yapacaksın?
Biraz ayrıklar ya. Dördünü tutmak istiyorum şu an. Slow yedim.
Bir şey yok.
Huh.
Bunu keser miyiz? Yok, kesemezmiş. Dın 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 dın. Ah! Öldü mü? Bok yoluna attım.
Oğlum üç kişiyi tuttum. Çıkara çıkara bir kişiyi mi çıkardınız ya?
Ultim yoktu.
Evet.
Şimdi ultim var ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Aa! Beni kovalıyor. Ya bak yine bende kalmadı.
Şimdi
Ay Sima. Ah! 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 Çaldı onu.
The sacrifices of my kin were not for themselves, but for the world and for me.
<laughs> Bu Lord bunu çok vuruyor. Ay Sima bak, arkanda değilim.
Wakes me up ever more frequently. It needs help.
Arkadan geliyorum.
Çıkmaya bak Ceren. Çıkamayacağım.
Ah, çıkamıyorum. Ya. Çabuk çabuk.
Asist alamadım lan. Hadi bitirsin.
Araba nerede?
Hadi. Ah be. Helal. Hadi bitsin hadi.
Saldır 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 saldır. Arkadan minyon geliyor. Ah, bitti. Yeah. <laughs>
Easy ya. Easy ya.
Oranım düşmedi.
4-4 mü gittin?